Son zamanlarda zaman sizin için farklı davranmaya başlamış olabilir. Daha hızlı değil, daha yavaş değil, sadece alışılmadık. Geçmiş eskisi gibi sizi çekmiyor. Gelecek ise garip bir şekilde yakın, hayal edilmemiş, planlanmamış ama mevcut, sanki kararlarınızı şimdiden etkiliyormuş gibi geliyor. Bunu mantıklı bir şekilde açıklamaya çalışırsanız rahatsız edici gelebilir. Ama ya bu his hiç de uyumsuzluk değilse ya da artık geleceğe doğru ilerlemediğinizin ilk işareti ise, gelecek zaten size yanıt veriyor. Bu hayal gücü değil, rastgele hareket eden bir sezgi de değil. Bu, zamanla olan ilişkinizin değişmeye başladığının bir işaretidir. Klasik düşüncede gelecek peşinden koştuğunuz bir şeydir. Kuantum gerçekliğinde ise gelecek yankılandığınız bir şeydir. Fizik, zamanın temel düzeyde kesinlikle doğrusal olmadığını zaten göstermiştir. Etkiler nedenlerden önce gelebilir. Bilgi tam olarak somutlaşmadan önce bugünü etkileyebilir. Bilinç yeterince tutarlı hale geldiğinde, potansiyel geleceklerden gelen geri bildirimleri vizyonlar şeklinde değil, tercihlerde, davranışlarda ve dikkatte meydana gelen ince değişimler olarak almaya başlar. İşte bu yüzden bazı seçimler aniden bariz hale gelirken, diğerleri duygusal yükünü tamamen kaybediyor. Kararların daha az içsel tartışmayla, daha hızlı alındığını veya eski hedeflerin bir zamanlar kimliğiniz için vazgeçilmez olsalar bile artık aynı çekiciliği yaratmadığını fark edebilirsiniz. Bu erteleme veya can sıkıntısı değil. Bu uyum. Gelecekteki bir versiyonunuz enerjik olarak baskın hale geldiğinde, mevcut versiyonunuz da buna uyacak şekilde kendini yeniden organize etmeye başlar. Sinyal önce gelir. Yapı onu takip eder. Bunu bir radyo istasyonuna ayar yapmak gibi düşünün. Kadranı çevirerek müziği siz yaratmazsınız. Müzik zaten vardır. Sinyal netleşene kadar frekansı ayarlarsınız. Şu anda birçok insan bu uyumu yaşıyor. Eski zaman çizgilerinin gürültüsü azalıyor. Yeni bir gerçekliğin sinyali güçleniyor. Ve en garip yanı, dramatik hissettirmemesi. Sakin, kesin, neredeyse kaçınılmaz hissettiriyor. Sinirbilim ilginç bir paralellik sunuyor. Beyin, mevcut davranışı yönlendirmek için sürekli olarak gelecekteki durumları simüle eder. Bir simülasyon mevcut gerçekliğinizden daha tutarlı hale geldiğinde sinir sisteminiz, sistem onu yeni referans noktası olarak ele almaya başlar. Alışkanlıklarınız, duygusal tepkileriniz ve hatta kimlik duygunuz beklentiyle değişmeye başlar. Bu yüzden gelecekteki benliğinizin sizi şimdi etkilediğini hissedebilirsiniz. Çünkü nörolojik düzeyde bu böyledir. Manevi olarak bu her zaman bir çağrı olarak tanımlanmıştır.
Bir ses değil, bir emir değil, bir çekim. Her adımı anlamanıza gerek kalmadan ileriye doğru çekildiğiniz hissi. Birçok insanın yaptığı hata, çok erken netlik sağlamaya çalışmaktır. Gerçekte olan şey yönelim iken, ayrıntılar talep ederler. İçsel pusulanız yeniden kalibre ediliyor. Harita daha sonra gelir. Bu, özellikle 2026'ya doğru ilerlerken bir tarih olarak değil, bir eşik olarak başlatmanın, kimlik sıfırlamasının ve yeni döngülerin enerjik imzasını taşıyan bir yıl olarak önemlidir. Dış dünya bu değişimi yansıtmadan çok önce, bilinç içsel olarak ayarlanmaya başlar. Olmakta olduğunuz gelecek, dikkatiniz aracılığıyla geriye doğru sinyaller göndermeye başlar. Neye önem verdiğinizi, neye tahammül ettiğinizi ve artık neyi kanıtlamanız gerekmediğini şekillendirir. Eğer görüntüler olmadan dejavu anları yaşadıysanız, kanıt olmadan kesinlik hissettiyseniz veya üzüntü olmadan kopuş, hayattan kopmak değil. Gittiğiniz yere artık uymayan bir yaşam versiyonundan kopuyorsunuz. Bu yüzden gelecek geçmişten daha yakın hissedilebilir. Geçmiş tamamlanmıştır, gelecek aktiftir ve bir gelecek alanda aktif hale geldiğinde izin beklemez. Davranış, odaklanma ve arzudaki ince değişikliklerle sizi çağırmaya başlar. Yüksek sesle değil, acilen değil. Sadece onu görmezden gelmenin dinlemekten daha zor hale geldiği kadar tutarlı bir şekilde. Bir sonraki bölümde kuantum alanında zaten var olan sizin versiyonunuzu ve bu sinyale yanıt vermenin görselleştirme veya çaba değil, tutarlılıkla ilgili olduğunu keşfedeceğiz. Gelecekte bir fikir olarak yaşamayan, ancak alanda bir konfigürasyon olarak zaten var olan bir versiyonunuz var. Bir fantezi olarak değil, bir hedef olarak değil. İçsel durumunuz onu çelişmeyi bıraktığı anda erişilebilir hale gelen gerçek bir olasılık olarak. Bu, kuantum tezahürünün en yanlış anlaşılan yönlerinden biridir. İnsanlar gerçekte yeni bir şey yaratmaya çalışırken aslında yaratmaya çalıştıklarını varsayarlar. Hali hazırda oluşmakta olan şeylere müdahale etmeyi nasıl bırakacağımızı öğrenmek. Kuantum fiziğinde olasılıklar bir gözlemci tutarlılık yoluyla birine kilitlenene kadar olasılıklar olarak var olur. Bilinç sonuçları icat etmez. Onları seçer. Kimliğiniz, sinir sisteminiz ve duygusal durumunuz belirli bir konfigürasyonla hizalandığında o versiyon baskın hale gelir. Bu nedenle tezahür yalnızca arzuya yanıt vermez. Arzu gürültülüdür, tutarlılık hassastır ve alan hassasiyete yanıt verir. İşte burada gelecekteki benlik fikri soyut olmaktan ziyade pratik hale gelir. Gelecekteki benliğiniz peşinden koştuğunuz uzak bir versiyon değildir. Yaşamaya daha az aciliyetle, daha az dirençle ve daha fazla içsel istikrarla farklı şekilde yanıt vermeye başladığınız anda Zaten o versiyonla etkileşim halindesinizdir. Alan ne istediğinizi söylediğinizde ilgilenmez. Şu anda içsel olarak nasıl organize olduğunuza yanıt verir. Sinirbilim bunu mükemmel bir şekilde yansıtır. Beyin sürekli olarak beklenen sonuçlara göre tahmin eder ve ayarlama yapar. Yeni bir içsel model eskisinden daha istikrarlı hale geldiğinde. Birincisi, davranışlar otomatik olarak değişir. Yeni alışkanlıkları zorla edinmezsiniz. Eskileri basitçe önemini yitirir. Bu yüzden bazı değişiklikler zahmetsiz gelirken diğerleri asla kalıcı olmaz. Çaba, kimliği geçersiz kılmaya çalışır. Tutarlılık onun yerini alır. Manevi olarak bu her zaman bedenleşme olarak tanımlanmıştır. Yeni bir hayat hayal etmek değil, farklı bir merkezden yaşamak. Bedenleşme başladığında tezahür bir teknik gibi hissettirmeyi bırakır ve geri bildirim gibi hissettirmeye başlar. Gerçeklik sizi daha hızlı yansıtır. Zaman hızlandığı için değil, direnç yavaşladığı için. Daha az iç çatışma, daha az gecikme anlamına gelir. Artık kendinizle eskisi gibi pazarlık etmediğinizi fark edebilirsiniz. Kararlar daha sakin gelir. Sınırlar daha netleşir. Bir zamanlar sizi tetikleyen şeylere daha az tepki verirsiniz. Bu duygusal uyuşukluk değildir. Bu entegrasyondur. Alanda zaten var olan versiyonunuz, eskisiyle aynı duygusal yükü taşımaz. Kanıtlamaya, kovalamaya veya aşırı düzeltmeye ihtiyaç duymaz. Aciliyetle değil, hassasiyetle hareket eder. Burada bir benzetme yardımcı olur. Aynı anda çalışan iki yazılım sürümünü hayal edin. Eski sürüm enerji tüketiyor, sık sık çöküyor ve sürekli düzeltmelere ihtiyaç duyuyor. Güncellenmiş sürüm ise verimli, sessiz ve sorunsuz çalışıyor. Sistem geçiş yapmaya başladığında yeni özellikleri hemen görmüyorsunuz. Önce istikrarı hissediyorsunuz. Şu anda olan da bu. Güncelleme yükleniyor. Bu yüzden sadece görselleştirme çoğu zaman başarısız oluyor. Tutarlılık olmadan görselleştirme, yazılım indirip hiç yüklememek gibidir. Alan, iç sistem yeni kimliği tutarlı bir şekilde çalıştırmaya hazır olduğunda yanıt verir ve hazır olma hissi heyecan verici değildir. Daha çok sağlam bir zemin hissi verir. Eğer hayatınızın basitleştiğini, sonuçları zorlamaya daha az ilgi duyduğunuzu ve ince içsel sinyallerin daha çok farkında olduğunuzu hissediyorsanız, bu, gelecekteki benliğinizin artık uzakta olmadığının bir işaretidir. Aktif ve mevcut durum buna göre ayarlanıyor.
Şimdi bir an durun ve yorumlara yazın. Gelecekteki benliğimle uyum sağlıyorum. Bu bir onaylama değil. Kendinize olan biteni fark ettiğinizi ve kontrol yerine tutarlılığı seçtiğinizi gösteren bir sinyal. Bir sonraki bölümde hali hazırda o durumda yaşadığınızın işaretlerinden bahsedeceğiz. Geçiş aşaması ve duraklama gibi görünen şeyin aslında gerçeklikler arasında bir geçiş olmasının nedenleri. Gerçeklikler arasında nadiren konuşulan bir aşama vardır çünkü dışarıdan ilerleme gibi görünmez. Hiçbir şey patlamaz, hiçbir şey dramatik bir şekilde değişmez. Ancak içsel olarak neredeyse her şey farklı hissedilir. Bu, geçiş aşamasıdır. Bir gerçekliğin çözüldüğü ve diğerinin henüz tam olarak istikrar kazanmadığı alandır. Ve eğer buradaysanız, işaretler ince ama açıkça bellidir. En net sinyallerden biri, sizi tüketen şeylerdeki değişimdir. Bir zamanlar uyarıcı gelen konuşmalar artık ağır gelir. Eskiden tahammül ettiğiniz ortamlar aniden uyumsuz gelir. Onları yargılamıyorsunuz. Sadece onlara daha az müsait oluyorsunuz. Bu üstünlük veya hayattan kopukluk değildir. Bu, enerjik verimliliktir. Frekansınız değiştiğinde, sisteminiz rezonans olmayan yerlerde enerji harcamaya daha az istekli hale gelir. Bir diğer işaret ise, çabanın vücudunuzda nasıl hissedildiğidir. Gittiğiniz yere uygun olan görevler, tanıdık olmasalar bile daha hafif gelir. Eski kimliğinizle bağlantılı görevler, o işlerde iyi olsanız bile yorucu gelir. Bu tembellik değil, geri bildirimdir. Sinir sistemi farklı bir merkez etrafında yeniden kalibre oluyor ve düşünceden önce duyumlar aracılığıyla iletişim kuruyor. Vücudunuz, zihniniz bunu haklı çıkarmadan çok önce uyumun nerede olduğunu biliyor. Zamanla garip bir ilişki de fark edebilirsiniz. Durağanlık anları boş değil, dolu hissettiriyor. Beklemek artık ceza gibi gelmiyor. Her şeyi çözme konusunda daha az acele ve olayların gelişmesine daha fazla tolerans var. Bu pasiflik değil. İç çatışma çözüldükçe organik olarak ortaya çıkan güvendir. Kendinizle savaşmayı bıraktığınızda zaman farklı hissettirir. Burada bir benzetme yardımcı olur. Otoyolda şerit değiştirmeyi düşünün. Eski şeritte tam olarak olmadığınız ve yeni şeride henüz yerleşmediğiniz kısa bir an vardır. Bu an çok fazla odaklanırsanız savunmasız hissettirebilir. Ancak aynı zamanda ilerlemenin tek yoludur. Hata, rahatsızlıktan kaçmak için çok hızlı ivme kazanmaya çalışmaktır. Pürüzsüz geçişler zorlama değil, farkındalık gerektirir. Manevi olarak bu aşama her zaman eşik durumu olan liminalite ile ilişkilendirilmiştir.
Artık kim olduğunuzla tanımlanmıyorsunuz. Ama siz de değilsiniz. Henüz kim olduğunuzu ortaya koymaya çalışıyorsunuz. Bu, eskiden gürültü olan yerde sessizlik gibi gelebilir. Ama sessizlik boşluk değildir. Müdahale olmadan potansiyeldir. Kuantum alanı bu alanda en net şekilde tepki verir çünkü çelişkili sinyaller yaymıyorsunuz. Sinir bilim bunu çok güzel yansıtıyor. Eski sinirsel kalıplar zayıfladığında ve yenileri henüz tam olarak yerleşmediğinde beyin son derece esnek bir duruma girer. Öğrenme, adaptasyon ve kimlik değişimleri en hızlı bu dönemde gerçekleşir. Kesinlik bekliyorsanız kafa karıştırıcı gelebilir. Ancak izin verirseniz inanılmaz derecede verimlidir. Bu, küçük seçimlerin orantısız bir etkiye sahip olduğu aşamadır. Çünkü sistem hala temelini oluşturmaktadır. Kendinizi basitleştirmeye, daha az hedefe, daha az açıklamaya, daha az taahhüde yönelmiş bulabilirsiniz. Hayatınızı küçülttüğünüz için değil, onu rafine ettiğiniz için. Karmaşıklık, kim olduğunuzu öğrenirken faydalıydı. Kim olduğunuz gibi yaşamaya başladığınızda hassasiyet şart hale gelir. Bu yüzden aşırı düşünmek şu anda özellikle yorucu geliyor. Sistem uyum istiyor, değil analiz. Eğer kendinizi bölümler arasında kalmış gibi hissediyorsanız, bu bir metafor değil. Bu, durumunuzun doğru bir tanımı. Gerçeklikler arasındasınız ve bunun dramatik görünmemesinin nedeni gerçek geçişlerin bağırmamasıdır. Sessizce yeniden düzenlenirler. Gelecek bugüne çarpmaz, bütünleşir. Bu nedenle bu aşamada tezahürü zorlamak genellikle ters teper. Henüz sonuçları zorlamanız gerekmiyor. Yönelimi istikrara kavuşturmanız gerekiyor. Yönelim sabitlendiğinde sonuçlar doğal olarak gelir. Sinyal temiz olduğunda alan hızla hareket eder. Son bölümde zaman çizelgesini zorlamadan bu geçişe nasıl yanıt vereceğimizi ve ortaya çıkan şeyin hayat tekrar hızlandığında çözülmemesi için nasıl sabitleneceğini inceleyeceğiz. İnsanlar yeni bir gerçekliğin oluştuğunu hissettiklerinde, içgüdüsel tepki acele etmek, harekete geçmek, netliği zorlamak, sonucu hızlandırmak ve böylece geçişin rahatsızlığının daha hızlı kaybolmasını sağlamaktır. Ancak gelecekteki benliğinizden gelen bir çağrıya yanıt vermek aciliyet gerektirmez. Aslında aciliyet çoğu zaman sinyali bozabilecek tek şeydir. Uyum sağladığınız gelecek sizden hareket etmenizi istemiyor. Daha hızlı, daha temiz hareket etmenizi istiyor. Bu aşamada yapılan en yaygın hata, içsel frekans tamamen istikrara kavuşmadan önce hayatı kökten değiştirmek için dramatik bir şey yapmaya çalışmaktır. Ancak kuantum geçişleri dramatik hareketlere yanıt vermez. Tutarlılığa yanıt verirler. Alan yoğunluk etrafında yeniden organize olmaz. Tutarlılık etrafında yeniden organize olur.
Ve tutarlılık, zaman içinde tekrarlanan küçük, hassas değişimlerle inşa edilir. Bu nedenle görselleştirmeyi, olumlamaları veya katı rutinleri zorlamak şu anda garip bir şekilde verimsiz hissettirebilir. Bu araçlar kimlik istikrarlı olduğunda işe yarar. Ancak bir geçiş sırasında sistem hala güncellenmektedir. İhtiyaç duyulan şey baskı değil, demirleme, eski kalıplara geri dönmeden veya entegrasyonun önüne geçmeden ortaya çıkan kimliği nazikçe güçlendirmenin bir yoludur. Bunu yeni bir dil öğrenmek gibi düşünün. Kelimeleri daha yüksek sesle bağırarak veya her şeyi bir anda ezberleyerek akıcı hale gelmezsiniz. Akıcılık günlük maruz kalma, tekrar ve bağlamdan gelir. Yeni bir gerçeklik için de aynısı geçerlidir. Onu ince yollarla yaşayarak istikrara kavuşturursunuz. Nasıl kendinizle nasıl konuştuğunuz, belirsizliğe nasıl tepki verdiğiniz, sessizliği gürültüyle doldurmak yerine ona nasıl anlam verdiğiniz. İşte burada kasıtlı uygulamalar önem kazanıyor. Bunlar tezahür ettirme hileleri değil, topraklama mekanizmalarıdır. Yazma, yansıtma, sembolik eylemler ve bilinçli dil güçlüdür. Çünkü bilinçaltı ve sinir sistemiyle doğrudan iletişim kurarlar. Kimliğinizin kendini tanımasına yardımcı olurlar. İçsel bir değişimi somut ve tekrarlanabilir bir şeye dönüştürürler. İşte tam da bu yüzden Quantum Rebirth 2026'yı yarattım. E-kitap, bu özel aşamaya rehberlik etmek için var. Eski bir kimlik çözülürken ve yeni bir kimlik oluşurken, henüz tam olarak yerleşmemişken, içsel olarak neler olup bittiğini anlamanıza yardımcı olur. Belirli duyguların ve kalıpların neden kaybolduğunu ve bu geçişi tereddüt etmeden veya kendini sabote etmeden nasıl atlatacağınızı gösterir. Daha fazla şey tezahür ettirmekle ilgili değil, kim olduğunuzu istikrara kavuşturmakla ilgili. Bununla birlikte bilinçli yazma, niyet belirleme ve sembolik uygulama yoluyla bu yeniden doğuşu sabitlemenize yardımcı olmak için tasarlanmış, pratik bir yardımcı olan Quantum Grimoire da geliyor. Büyü kitabı batıl inançla ilgili değil, sinir sisteminize ve bilinçaltınıza çalışacak bir dil, günlük olarak tutarlılığı kodlamanın bir yolunu sunmakla ilgili. Böylece hayat tekrar hızlandığında yeni gerçeklik kaybolmasın. Birlikte bu anı desteklemek için tasarlanmışlardır. Gelecekteki benliğiniz zaten çağırıyor ve geriye kalan tek soru, ne kadar nazik ve tutarlı bir şekilde cevap vereceğinizdir. Acele etmenize gerek yok. Sonuçları zorlamanıza gerek yok. Hiçbir şey kanıtlamanıza gerek yok. Sadece varoluşla yanıt vermeniz gerekiyor. İçinizdeki bir şey bu geçişi heyecanla değil, sessiz bir kesinlikle tanıyorsa, Kuantum Yeniden Doğuş 2026 bağlantısını, sabitlenmiş yorumda sizi bekleyen Kuantum Büyü kitabında bulacaksınız. Gelecekteki benliğiniz eylem çağrısında bulunmuyor. Uyum çağrısında bulunuyor ve bu uyum zaten ulaşılabilir durumda.